الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. صدق الله العظيم. Amin ya Rabbel Alemin. Fethi müjdeleyen ayetleri okuduk. Fethi Mübin'in müyesser olduğu Sultan Fatih'in fethettiği kapılarını açtığı Ayasofya'nın içinden, mabetten dualarımızı yüce makamına gönderiyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Emine annemize ve bütün annelerimizi rahmetle minnetle yad ediyoruz. Haberdar eyle. Bu mabedi bizlere emanet edenleri de rahmetle minnetle yad ediyoruz. Haberdar eyle. Bizleri güzel eyle. Geleceğimizde aydınlık eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sevgili dostlar, dünyanın merkezi İstanbul'dan, dünyayı yöneten Topkapı Sarayı'ndan, dünyanın maneviyat merkezi Ayasofya'nın önünden, tüm İstanbul'u panoramik olarak gördüğümüz muhteşem bir yerden sizlere sesleniyorum. Arkamda görünen mabetten öyle bir ezan okunuyor ki kendinizi caminin içine atmadan edemiyorsunuz. Ya Sultanahmet'e mi gitsem, Ayasofya'ya mı gitsem, ne yapacağını şaşırıyorsun çünkü davet iki yerden birden geliyor. Fakat yıllardır giremediğimiz mabede girsek de namaz kılamadığımız, uygun bir yer olmadığını düşündüğümüz mabede artık halılar serildi ve namazlarımızı orada kılabildik. İstanbul'un her tarafına kuşlar gibi yukarıdan bakınca insan konuşmadan duramıyor. Aşıklar konuşmadan duramazmış. Arifler de konuşmadan dururlarmış. Birisi susar, susarak anlatır, birisi de konuşmadan anlatamazmış. Biz bazen arif, bazen aşık oluyoruz. Bugün aşkımız tuttu, sohbet, muhabbet açıldı gidiyoruz. Arkamızdaki mabet İslam'dan önce vardı. Her bir minare payanda özelliğini gördü ve cami, mabet Bizans'tan kalsa da, Roma'dan kalsa da yıkılmasın, ayakta kalsın, mabetler kıymetlidir denmiş ve bugünlere kadar emanet edilmişti. Mimar Sinan'ın izleri var. Minarelerin tamamı süs olsun, şekil olsun diye değil, hem İslam'ın sembolü hem de yandan dikkat ederseniz Ayasofya'yı ayakta tutma gayreti içinde olmuşlardır. Adalar bu tarafta, Asya yakası bu tarafta, yeni yapılan Çamlıca Camii burada. Hemen yanı başımızda İstanbul'un en eski tevkifhanesi var. Sultanahmet Tevkifhanesi. Tutuk evi. Şimdi kim bilecekti ki dünyanın en meşhur E, otellerinden bir tanesi olacak. Adı Four Seasons Otel. Muhteşem bir yer. İçinde mescidi olan bir yer. Cami, namaz kılmak isteyebileceğiniz bir yer. Şu hemen sağ taraftaki Firuzağa Camii'nin yanından, içinden size anlatmıştık. Yanımızda bulunan Hürrem Sultan Hamamı. Hemen arka taraftaki su sarnıcının üstünde, Yerebatan Sarnıcı'nın yanındaki yükseklik. Önünde milyon taşı var. Tüm dünyaya rota buradan çiziliyordu. Rotasyon buradan başlıyordu. Hani havalimanına gittiğinizde Berlin bin beş yüz kilometre, Hollanda iki bin beş yüz kilometre, Amerika on bin beş yüz kilometre diye kilometreler nasıl yazılıyorsa milyon taşına bakıp buradan rota çizip tüm dünyayı buradan rotasyonla geziyordu tüm dünya gezginleri. Sultanahmet Camii bakımda ama Ayasofya Camii ihya oldu. Orası da ihya olmayı bekliyor ama mabetleri ihya eden tek gerçek ziyaretçileridir, ibadet edenleridir. Geçmişine teşekkür eden, ana müteşekkir olan ve gelecekte daha görmedikleri şeyi şimdiden görmüşçesine yaradan, var eden, imkanları seferber eden Allah'a ve onun meleklerine ve melek gibi olan kullarına şimdiden teşekkür etmek insanlık olarak boynumuzun borcudur. Biz de dünyanın medeniyetinin merkezinden, İstanbul'dan hepinize gördüğümüzü, bildiğimizi, dilimizin döndüğü kadarını sizlere anlattık. Korona bahanesiyle tüm dünyanın kapılarının kapalı olduğu bu dönemde, ziyaretçinin az olduğu bir anda, havanın da hafif gri ama muhteşem meltem şeklinde bizi serinlettiği bu güzel atmosferden sizlere seslendik. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.